Daha önce çekmiş olduğum yular yapımı videosu ile ilgili çok fazla soru aldım. Saman balyalarından çıkan ipler genelde ziyan oluyor. Biz de bunları yular yapımıyla değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu videoda da olabildiğince sizlere göstermeye çalıştık. Bazı yorumlarda bu plastik ipin hayvanın burnuna yara yapacağı düşünülmüş. Uzun zamandır bu şekilde yular yapıp kullanılıyor fakat böyle bir soruna hiçbir zaman rastlanılmadı. İpin örülüşü hayvanın ebatına göre ikili, üçlü, dörtlü ya da beşli olarak yapılabilir. Hayvanın büyüme hızına göre yuların bazen iki ayda bir değiştirilmesi gerekebilir. Ya da videoda bizim yaptığımız gibi değil de direkt enseden bağlama şeklinde yapıldığında uçlarını uzun bırakabilir, duruma göre bağlayabilirsiniz. Biz de bu yuları en küçük danaya göre yaptık. Görüş ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum.